Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'in yeni görüntülerinden, yeni paylaşımlarından, muhteşem karelerinden yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraber. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım özel videolarımı, özel paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.